Evet hocam, şimdi medreselerde zaten biliyorsunuz eğitim ve öğretim faaliyetleri özellikle başta Norşin olmak üzere Ohin, Zoke ve Çoraşi gibi büyük aileler siz daha iyi biliyorsunuz. Bu medreselerde faaliyetler mevcuttur. En başta tabii ki Norşin olmak üzere, Norşin ailesi olmak üzere Ohin, Zoket ve Çoraşi ailelerinden şöyle birkaç cümleyle bahsedebilir misiniz?
Şimdi medreselerle ilgili olarak şöyle söyleyelim. İslam tarihinde medreselerin ilk temelini oluşturan şey Ashab-ı Suffa'dır.
Evet.
Medine-i Münevvere'de Mescid-i Nebevi'nin güney tarafında, kuzey tarafında özür dilerim. Kuzey tarafında böyle bir sundurma şeklinde yapılmıştır.
Hı hı.
Ve burada evli olmayan sahabeler Hazreti Peygamber'in talim ve terbiyesinde yetişmişlerdir.
Evet.
Ebu Hureyre gibi bunların en bariz tanınmış, en önemlilerinden bir tanesi, büyük hadis ravisidir aynı zamanda.
En önemlisi tabii tabii tabii. Hı hı.
Bunlar Hazreti Peygamber'in talim terbiyesini ve öğretilerini daha sonraki nesillere aktarmışlardır bu sahabiler daha çok.
Evet.
Sırf Hazreti Peygamber'le aynı ortamda uzun zaman bulunmalarının sebebiyle bu şeyleri şey etmişlerdir.
Hı hı.
Yani medreselerin temelini ve tekkelerin, zaviyelerin temelini orası oluşturmuştur.
Sefa abi biz çıkıyoruz ama yani kapatacağız.
Hı hı. Evet.
Ondan sonra da bunlardan, yani bu Ashab-ı Suffa'dan iki tane müessese çıkmıştır. Dergah ve medrese.
Hı hı.
Medreselerde tabii ilk önce çeşitli mescitler çevresinde halkalar şeklinde olmuştur.
Hı hı.
Hasan-ı Basri'nin bir halkası olmuştur, talebeleri olmuştur mesela onun.
Evet.
Onun yetiştirdiği kimseler olmuştur. Onlar böyle silsilevi bir şekilde nesilden nesile geçmiştir.
Hı hı.
Daha sonra çeşitli yerlerde böyle tam sıcak memleketlerde savma dediğimiz böyle üzeri kapalı, etrafı açık, ders halkaları yapılabilecek Dicle, Fırat falan kenarlarında böyle yerler yapılmıştır.
Norşin gibi. Hı hı. Evet. Hı hı. Hı hı.
Daha sonra kapalı cam mescitlerin yanında kapalı alanlar, medrese olarak ders halkalarının yapıldığı kapalı alanlar olmuştur.
Evet.
Ders verilen yer anlamında medrese olmuştur.
Hı hı.
Bu zaman içerisinde büyümüş ve müessese haline gelmiş.
Hı hı.
Sonra iyice kurumlaşma dönemi Nizam-ı Mülk döneminde, yani Selçuklu hükümdarı,
Hı hı.
Alparslan zamanındaki Selçuklu ve Melikşah zamanındaki Selçuklu hükümdarı Nizam-ı Mülk zamanında Nizamiye medreseleri olarak artık müesseseleşmiştir ve bu şekilde devam etmiştir. İslam dünyasının her tarafında bu medreseler yayılmıştır.
Bir program bitti de.
Bu Orta Asya'dan
Siz
Evet, pardon.
Buhara'sı
gidin ya, ben çıkarım.
Tamam.
Hocam bitiriyor.
Bu
Siz gidin ya, ben çıkarım.
medreseler devam ediyor. Daha sonra İslam dünyasının her tarafına işte belirli büyük medreseler yapılıyor.
Hı hı, tamam.
Gök medrese bilmem nerede, belli yerlerde medreseler yapılıyor. İran, Orta Asya'dan tutun, Hindistan'dan tutun, Endülüs'e kadar bu medrese binalar artık ayrı ayrı binalar şeklinde, müstakil medrese binaları şeklinde şey ediyor ve devam ediyor.
Hı hı. Hı hı.
Doğu ve Güneydoğu Anadolu Kürt bölgelerinde ise medreseler dediğimiz şeyler eskiden daha çok kasabalarda ve şehirlerde olurdu.
Evet.
İşte Bitlis'te Gökmeydan Medresesi gibi, İhlasiye Medresesi gibi, Şerefiye Medresesi gibi, Diyarbakır'da mesela Mesudiye Medresesi gibi vesaire medreseler.
Hı hı. Evet. Evet. Hı hı.
Cizre'de Medrese Sor denilen Kırmızı Medrese, evet, Van'da Horhor Medresesi, bunlar meşhur medreseler.
He, o meşhur medrese. Evet. Horhor Medrese meşhur. Evet.
Daha sonra bu köylere kadar yayılıyor.
Hı hı.
Özellikle Mevlana Halid-i Bağdadi ile birlikte, Halidiliğin, Nakşibendiliğin Halidi kolunun yayılmasıyla birlikte Halidi tarikatının daha çok kırsal kesimde örgütlenmesi, yani bu şeyh ailelerinin kırsal kesimlerde şeyhlerin medrese kurmaları ile birlikte medreseler köylere taşınıyor.
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Kırsal alanlar.
Kırsal alanda ve hatta mezralara kadar, bir mezrada diyelim bir molla oturuyor, etrafında 3-5 talebe toplanıyorsa 5-10 tane, orası bir medrese haline geliyor.
Evet.
İşte Norşin, Ohin,
Zokay, Çoğraş gibi.
Zoket medreseleri böyle oluştu. Çokreş vesaire medreseleri böyle oluştu. Adkon gibi vesaire değişik yerlerde medreseler var.
Hı hı.
Tillo Medrese, Tillo tabii çok eskiden beri İbrahim Hakkı Fakirullah döneminden, daha Şeyh Mücahit döneminden gelen Tillo'nun bir şeyi vardır, geçmişi vardır.
Tabii tabii. Kesinlikle.
Ama Tillo Medresesi'nin de işte son dönemlerde Norşin'le bağlantısı vesaire güçlü olmuştur.
Hı hı.
Tarikat bağı dolayısıyla. Siirt'in içindeki Molla Halil'in medresesi mesela çok meşhur olmuştur.
Evet.
Bu medreseler sistem olarak daha çok Nizamiye medreselerinin yatılı medreseler olduğu için Nizamiye medreseleri ana özelliği yatılı, geceli.
Hı hı. Evet. Hı hı.
Dolayısıyla iaşe ve ibateleri karşılandığı için talebelerin bu yatılı medrese sistemi Nizamiye medreselerinden geliyor ve o bölgedeki medreseler de bu Nizamiye medreseleri sistemini son dönem son olarak devam ettiren medreseler.
Hı hı. Evet.
Son bakiyeleri olarak geldiler ve Batı'da bu medreseler işte İstanbul'da, şurada burada, Türkiye'de Tevhid Tedrisat Kanunu'ndan sonra 1924'ten sonra medreseler devam etmedi.
Hı hı.
Batı'da 40'lı 50'li yıllardan sonra şey etti ama bölgede her şeye rağmen direndi ve devam etti.
Evet.
Bu medreseler kırsalda da örgütlendiği için ciddi kırsalda Bölgede büyük bir dindarlaşmaya yol açtı.
Evet.
Yani kırsalda ilmin ve irfanın yayılmasına büyük hizmetleri oldu. Norşin, Orhin, Çokbeş vesaire medreselerinin.
Hı hı.
Tilbe Medresesi ve Van'daki işte Bitlis'teki ya da diyelim işte Diyarbakır'daki, Kızıltepe'deki medreseler, Midyat'taki vesaire bütün bölgede ciddi olarak medrese kırsal kesimde dahi ciddi olarak yayıldı ve hem büyük bir dindarlaşmaya vesaire ve aynı zamanda ilim ve irfanın bölgede iyice yaygınlaşmasının önünü açtı.
Hı hı. Evet. Allah razı olsun. Teşekkür ederim hocam.
Ben teşekkür ederim.
Ağzınıza sağlık. Güzel bilgiler verdiniz. Sağ olun. Teşekkür ederiz.